Geliyorlar.
Sana ne kadar güzel düğün alışverişleri yaptık ha. Aa.
Aa, e, de bu imamın burada ne işi var Dilek?
Ne olur burada be?
Ee, şey Safiye anne, ben Müslüman oldum da onun için geldi.
Aa, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Dinimize hoş geldin çocuğum. Çok hoş geldin yani.
Ee, teşekkür ederim Osman Baba.
Yalnız anlamadığım bir şey var. Sen bu Müslüman olma işini neden müftülükte müftülükte yapmadın?
Şey Osman Baba, şimdi biz iki iş birden hallettik ya. Tek taş iki kuş.
Yani iki işi de burada mı hallettiniz?
E, hangi iki iş?
Ee, hem o bayan da Müslüman oldu, hem de biz imam nikahımızı kıydık anneciğim.
Ne?
Vay!
Olamaz.
Kainatı yaratan Zülcelal Hazretlerinin izniyle bu iki yavruyu, bu iki genci imam nikahıyla birleştirdik Allah'ın emri.
Tebe Osman Aga, ben böyle bir rezillik görmedim be.
De, hani kızı bize vermiştiniz. E, öyleydi.
Koskoca Kırkpınar pehlivanı verdiği sözden döner mi be? Ayıp ayıp. Yürü hanım evimize gidelim.
Yanlış anladın Hayati. Ya ya ya.
Ay, Osman, Osman! Ay, ay! Kız, Osman kendine gel. Kız, koş baban şeker komasına girdi. İğneyi getir, yetiş.
Tamam.
Yahu şu adamın yakasını, bağrını, paçasını açın da rahatlasın biraz.
Hoca efendi lakırdıyı bırak da kucama dua oku, dua.
Yahu Sayfiye yenge, ben ne anlarım duadan, ne anlarım Kur'an'dan yahu.
Madem Kur'an bilmezsin, dua bilmezsin, neden bu sakalı bırakırsın? Ah!
Ah!
Osman.
Ah!
Ah!
Sinan!
Osman Aga.
Sinancık!
Sayfiye yengecik.
Şimdi yapayım.
Demek kızı vermeyeyim diye bana bile oyun ettin öyle mi Sinan? Geberteceğim seni. Gel buraya.
Kaçın!
Gel buraya diyorum sana.
Kaçın!
Gel. Gel buraya.
Kaçma! Kaçma!
Gel buraya.